Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte durun. Adını unuttum. Pk xd oynuyoruz, evet hatırladım. Yalnız adamı bir bakar mısın? Bak şimdi gözlüktü. Ayakkabımı göstereyim. Ayakkabı bayağı güzel. Hemen gidelim. Bugün sizde Car Parking'de Pk xd'de arkadaşlar bir sözüm vardı. Şunun içine girecektik. Nasıl gireceğiz ama ya? Ben size bu sözü niye verdim? Şuradan bir uçalım arkadaşlar. Keyfimiz yerine gelsin. Atla atla. Bak. Şuradan şunu yapacağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bak 100 elmasım var. 100 elmas. 100 elmas. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel ulan gel. Gel ulan gel. Gel ulan gel. Uy, bir hayalet. Zaten daha videoya başladığımdan beri hiçbir şey yakalamadım. Üstte çok hayalet var diyorlar. Arayalım. Dırı dırın. Dedektif Gadget. Arkadaşlar bak tam şu taraf, şu noktanın çıktığı yerlerde çok var diyorlar. Bir de şu kafamın üstü. Kafamın üstünde de çok. Şuraları bir inceleyelim. Çok var diyorlar. 50 altın kazanmışım. Güzel. Şu ne? Ne? Portal var. Geçtim. Portaldan geçtik. Portaldan geçtik. Portaldan geçtik. Arkadaşlar portaldan geçtik. Hoppo, nereye geldik? Burada olabilir mi arkadaşlar? Bak çok gizemli bir türdeyiz şu an. Çok gizemli değil mi harbiden? Hadi çık çık çık, çıkarsın. Of, çıkarsın. Arkadaşlar bu arada açıklamalarda Poyraz'ın kanalını bırakacağım. Oraya da abone olmayı unutmayın. Buraya gelmeye. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Oy! Bunlar ne?
Bunlar ne? Bunlar ne ya? Web giriş cadılar var. Arkadaşlar bunlar ne bu arada? Bilenler var mı? Şu parkuru yapalım. Allah. Bak çok korkuyorum. Hadi ya, hadi. Yüzerek gideceğiz o zaman. Arkadaşlar buralara gider miyiz? Korkuyorum. Şuraya geç. Ne yapacağımı da bilmiyorum ya. Bence burada bitirelim. Bitirelim mi? Bari kıyıya çıkalım ya. Çıkalım bari. Çıkalım çıkarız. Aldık çıktık. Çıktık çıktık çıktık. Burada videoyu bitiriyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda linklere de Poyraz'ın kanalını bırakacağım. Bay bay.